İş yerimde mesaim sekizde başlamakta. Servis kullanmaktayım ve servise sıfır altı sıfır elli beş arası binmek durumundayım. Saatler değişmediği için imsak vaktinde namazımı kılarak işe gitmek için yola koyuluyordum. Fakat saatler ileri gittikçe imsak vakti belki, e, daha fazlaya çıkacak demiş siz bunu okurken sıfır elliye kadar gelecek. Bu durumda ben ne yapmalıyım? Namazımı kılmadan çıkmak istemiyorum. Sormuş şekilde acaba namazı imsaktan on dakika önce eda edebilir miyim? Rabbimin katına kabul olur mu? Bunu yanıtlarsanız çok sevinirim demişler.
İbadetler e, kendi arasında birçok taksime e, ayrılıyor. Bu kısımlardan bir tanesi de muvakkat olan ibadetler, muvakkat olmayan ibadetler. Yani bir vakitle vakitlendirilmiş olan ibadetler, herhangi bir vakitte vakitlendirilmemiş olan ibadetler.
Evet. Hı hı.
Namaz da keza vakitlendirilmiş olan ibadetlerdendir. Bu şu demektir ki vakti gelmeden o ibadetin yapılması geçerli değildir.
Evet.
Peki sabah namazının vakti ne zamandır? Sabah namazının vakti tulû fecir dediğimiz, günümüzün tabiriyle imsak diye takvimlerde e, gösterilen fecrin doğumu ile e, tulu şems dediğimiz yine takvimlerde güneş diye ifade edilen güneşin doğum esnasıdır.
Biliyorum.
Yani e, fecrin doğumu ile güneşin doğumu arasında sabah namazı kılınır. Vakti bu zamandır. Sadece faziletle alakalı Hanefi mezhebi ile Şafii mezhebi arasında farklılık vardır. Ee, Şafii mezhebine göre ilk vaktinde kılınması daha faziletli, Hanefi mezhebine göre ise son vaktinde kılınması daha faziletlidir. Ama bu fazilete tahallük eden bir durum, cevaza tahallük eden bir durum değildir.
Değil. Evet.
Ee, şimdi bu kardeşimiz diyor ki imsak vakti girer girmez namazımı kılıyorum, servise yetişiyorum.
Hı hı.
Ama öyle bir zaman gelecek ki e, servise yetişemeyeceğim eğer imsak beklersem. Yani servise bindiğimde daha henüz imsak geçmiş olmayacak, yolda duracak.
Evet.
Ama sualde sekizde diyor mesai başlıyor.
Mesai, evet.
E, tabii ki imsakın gecikmesi güneşin de gecikmesi anlamına gelecektir.
Gecikmesine sebep olur. Evet.
Yani şu anda e, sekizi beş, sekiz on gibi e, güneş doğuyor.
sekiz on. Evet.
Bu şu demektir ki sekizde e, sabah namazı kılınabilir.
Hı hı.
sekizi beş geçe sabah namazı kılınabilir. Yani selam verdiğiniz zaman henüz daha güneş doğmamışsa namazınız sahih olacaktır.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla burada yani imsakın tehir etmesi e, aynı şekilde güneşin de tehir etmesi, ilerlemesi anlamında olacağı için e, bu konuda titizlik göstermeli. Ya evinde imsak girer girmez kılacak ama eğer öyle bir imkan yoksa iş yerine gittiği zaman güneş doğmadan kılması gerekecek.
Evet.
Yoksa benim için bir mecburiyet var, vakitten önce kılayım, böyle bir talil, böyle bir hüküm kesinlikle yoktur.
Evet. Evet.